Önce Ceyda'ya ayarları yaptıralım. Ceyda'yı açalım. Ayarlardan, dinleme ayarlarından, sesli aktivasyon, ikinci seçenek olan önerilir sesli aktivasyonu seçelim ve kapatalım Ceyda'yı. Şu anda bizi algılayacak ama ismini değiştirelim. O yüzden de e, uygulamayı bir kere daha açalım. Ceyd-a, senin sesin, senin ismin Fatma olsun.
Yeni adım artık Fatma. Tamam, kaydettim.
Şimdi deneyelim isterseniz. Fatma, nasılsın?
Geçinip gidiyorum ne olsun, geçinmek dedim de bugün gram altın dokuz yüz seksen, kırk bir T L'dir.
Fatma, bugün hava güzel mi?
Bugün on yedi derece olarak bekleniyor.
Fatma, bugün günlerden ne?
on dokuz Ekim iki bin yirmi iki Çarşamba.